Bismillahirrahmanirrahim. Esad Mansur Tefsiri Bakara Suresi yüz yirmi dördüncü Ayet. İnsanların önderleri kimler olabilir? Allah'ın ahdinin zalimlere ermemesi. Şunu hatırlat ey Muhammed! İbrahim kendi Rabbi olan Allah tarafından bir takım kelimelerle imtihan edildi. Onları tam olarak yerine getirince ben seni insanlara imam, önder yapacağım demişti. Soyumdan da önderler yap ya Rabbi dedi. Allah, ahdim zalimlere ermez, onlar için söz vermem buyurdu. Bakara yüz yirmi dört. Allah Teala'nın emir ve nehirleri insanlar için bir imtihandır. Eğer bunları yerine getirirse önder olur. Furkan suresinde geçtiği gibidir. Ve o kullar, Rabbimiz bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder kıl derler. Furkan yetmiş dört. Müslüman, takvalı kimselerin önderi olmak istediği gibi kendi neslinden gelenlerin de takvalı birer önder olmalarını sever. Çünkü onlar kendisinden bir parçadır. Kendisi için ne seviyorsa onlar için de sever. İbrahim Aleyhisselam'ın durumu gibi. Müslüman olan kişi diğerlerinin kendisi gibi Müslüman olmasını istediği için bu hususta öncelikle olarak çocuklarının Müslüman olmalarını ve birer takvalı Müslüman olmalarını ister. İbrahim Aleyhisselam imtihanı geçti. Çünkü Allah'ın emir ve nehirlerini yerine getirdi. Böylece takvalıların imamı veya önderi oldu. Hangi Müslüman Allah'ın emir ve nehirlerini yerine getirirse takvalıların imamı olur. Başka bir ifadeyle takvada önde olur ve diğerleri için de örnek olur. İbrahim Aleyhisselam sülalesinin tümünün takvada önder olmasını diledi. Allah Teala zalimleri zalimliklerinden dolayı burada ayrı tutmuştur. Bunun manası İbrahim Aleyhisselam'ın bütün zürriyeti takvalı olmayacaktır. Onların arasında zalim olanların da olacağını Allah Celle Celaluhu bu ayette içerik olarak bildiriyor. Başka bir ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Babalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum. Allah'a herhangi bir şeye ortak koşmamız bize yaraşmaz. Bu Allah'ın bize ve insanlara olan lütfundandır. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Yusuf otuz sekiz. Bazı Müslümanlar yukarıdaki ayetlere dayanarak şöyle bir iddiada bulundular. İmamlar, halifeler Allah tarafından tayin edilir ve peygamber neslinden olmalıdır. Bu nedenle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ali, çocuklarının zürriyeti, Âl-i Beyt, imam ve halife olmalıdır. Oysa İbrahim, İshak ve İsmail hiç yönetici olmadılar. O ayet yönetici manasında olsaydı, bunların da yönetici olmaları gerekirdi. İbrahim neslinden gelen peygamberlerin çoğu hiç yönetici olmadı. Aralarından sadece Kur'an'ın bildirdiği gibi Davud ve Süleyman birer yönetici oldu.
Kur'an'da anlatılmayan diğer peygamberler belki de hiç yönetici olmadılar. O halde şu ortaya çıkıyor ki, insanların önderinden anlaşılan, takvada önde gelen kimse demektir. Bundan dolayı da Ali radıyallahu anh ve çocukları veya Ahl-i Beyt'in halife olmaları hiç şart değildir. Allah tarafından seçilmediler. Hilafet manasındaki imamlık Müslümanların seçmeleriyle gerçekleşir. Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh ve ondan sonra gelen Ali radıyallahu anh seçimle birer halife, imam oldular. Evet, insanların önderlerinin zalim olmaması gerekir. Bu nedenle Allah Teala halife zulüm işlerse Müslümanların onun zulmünden vazgeçirmelerini farz kılmıştır. Ayrıca Müslümanların zalim bir kimseye halife olarak tayin etmelerine yasaklar getiriyor. Allah Celle Celaluhu burada bir haber veriyor. Zalimler ahdime eremezler. Yani insanların önderleri olmalarına söz vermem. Haber ifadesi talep manasına geçer. Sanki Allah Teala diyor ki, ey insanlar, zalim insanı önderiniz olarak tayin etmeyin. Fakat bu ayet yönetimle ilgili olmadığı için yönetim konusunda delil olarak gösterilmez. Zalimlerle ilgili birçok ayet ve hadis vardır. Zalimlerin nasıl muhasebe edileceği ve mezalim mahkemesine nasıl yargılanacağı delillerle anlatılıyor. Eğer yönetici zalim olur, küfürle ilgili kanun uygularsa, açık fısk gösterirse hemen indirilmelidir. Fısktan maksat, kendi özel hayatında açık günah işlemektir. Zina işlemek, içki içmek, faizle uğraşmak, hırsızlık yapmak gibi. Ayrıca namaz, oruç, zekat gibi farzları terk ediyorsa fasık olur. Böylece zalim bir yönetici iktidarda kalamaz. Yönetici haksızlık yaptığı sürece zalim sayılır. Bundan dolayı da hesaba çekilir ve emaneti hak sahiplerine geri iade etmesi gerekir. Yönetici şeriatı uygular. Bu dönem içerisinde de haksızlık yaparsa yönetici olarak kalır. Fakat zulmünden vazgeçirmek Müslümanların üzerine farzdır. Mezalim mahkemesi de bu tür haksızlıkları değerlendirip ona göre karar alacaktır. Misal olarak, eğer halife ehil olmayan valileri tayin ederse veya görevden almazsa, mustahak olmayan bazı kimselere ganimetten vermezse, bu gibi durumlar haksızlık sayılır ve aynı zamanda zulüm olarak itibar edilir.